Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılımı birlikte hazırlayacağız. Ee, ne yapmalısınız durumunuzla alakalı, ne yapmamalısınız, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Buna bakacağız şimdi. Ee, birlikte hazırlayacağımız için o yüzden bu kısmını bence izleyin derim atlamadan ki birlikte seçeceğiz desteleri. Şimdi şöyle bir destelerimizi hazırlayalım. Zamansız bir zaman için niyet ediyorum. Bu arada istediğiniz zaman izleyebilirsiniz videoyu. Önemli olan gerçekten e, bir desteğiyle uyumlanabilmeniz, seçebilmeniz içinizden gelerek. Bakalım ne yapmalısınız ve ne yapmamalısınız. Şimdi evet. Burada üç tane destemiz var. Bu üç desteden bir tanesine odaklanıp seçebilirsiniz. Birinci destemiz, ikinci destemiz ve üçüncü destemiz. Ben birazdan kartları da seçeceğim. O esnada ben kartları seçerken de bakabilirsiniz bu arada hangisi daha çok içinize sindi diye. Şimdi şöyle şunları bir kenara alıp ilk destenin kartlarını hazırlayacağım. Birinci destem burada. İkinci destenin de kartlarını hazırlayacağım. Şimdi üçüncü destemizin kartlarını hazırlayalım. Şimdi bunlara ek yardımcı kartlar seçeceğiz. Yine aynı şekilde iki ve üç ve birinci deste için buradan seçeceğim.
Üçüncü destem için seçiyorum. Evet, şimdi birinci destemiz, ikinci destemiz ve de üçüncü destemiz bu şekilde. Bu noktada da tekrardan videoyu duraklatıp odaklanabilirsiniz istediğiniz kadar. Şimdi ilk destemizde yorumlamaya başlayalım. Şöyle ikinci ve üçüncü desteği kenara alalım. Hmm, ilginç peki. Bakalım neler varmış burada. Ne yapmalı kısmı, ne yapmamalı kısmı bu, burası. Ne yapmalısınız kısmında kılıç sekizlisi ve kupa dörtlüsü. Ay bu arada bayağı ilginçmiş. Ve de yedinci ev gelmiş. Yedinci ev bizim için evlilikler, ortaklıklar, e, ilişkiler, romantik ilişkileri temsil ediyor. İmzalı işler yine aynı şekilde hukuk, hukuksal işleri de bizim için temsil edebiliyor. Ve kupa sekizlisi, pardon, tı, a, ay, kılıç sekizlisi ve kupa dörtlüsü var. Burada ikisinde de kendini kısıtlama var. Ya bu çok ilginç mesela. Birinde aa, kendi kendimizi mental olarak kısıtlıyoruz kılıç sekizlisiyle. Yani ben yapamam. Bahane üretiyoruz yani kısacası. Ve bahane ürettiğimiz konu da sanki şey bir şey istememekle alakalı. Ya ben artık hevesimi kaybettim. Ben artık eee, ne bileyim kendini böyle içeriye kapatma, izole etme. Ama bu da sanki bir bahanenin sonucuyla oluyormuş gibi. Yani aslında sizin kendinizi bu kadar belki kapatacak bir nedeniniz yok. Kendinizi bu kadar geri çekecek veya da hevesinizi ka- kaçıracak belki de bir şey yok ama bazı şeyleri bahane olarak, yani illa, illaki hayatta bir şeyler olmuştur ama sanki bahane olarak kullanıyor da olabilirsiniz. Yani kendiniz, nasıl diyeyim? Ya ben istemiyorum artık, içimden gelmiyor gibi. Ve bu konu sanıyorum ilişkilerle alakalı bu arada. Yani duygusal ilişkilerle alakalı olabilir. Ben istemiyorum vesaire gibi bir tavrınız olabilir bu noktada.
Bir diğer tarafa bakalım ne varmış burada? Değnek üçlüsü, kupa sekizlisi. Ya bunu aslında ters olarak mı yorumlasak diyorum. Ters gelmişti, ters kalsın. Normalde düz açılım yapıyorum ama hadi onda bir hayır vardır deyip ters aç-, ters okuma yapacağım burada. Değnek üçlüsü ve kupa sekizlisi ve on ikinci ev var. Ne yapmamalısınız kısmında. on ikinci ev korkular. Tamam mı? Ondan sonra paranoya, gizli kapaklı işler, belki yalanlar ki durumunuzla alakalı hepsi birden gündem değil, tamam mı? Yani bunlardan bir tanesini bizim için e, simgeleyebilir. Yine aynı şekilde spiritüelliği, karmayı, e, aslında şifalanmayı da gösteriyor aynı şekilde. Ve bir de şey var on ikinci evde. Kurban, kendini kurban etme, kendini kurban belki psikolojisi çalıştırma da olabilir. Ben kendimi kurban ederim, etmeliyim gibi. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz gereken şey kendimizi bir şeylere kurban etmemek ya da kurban psikolojisine de girmemek aynı şekilde. Bir de korku çalıştırmamak açıkçası. Yapmamamız gereken önemli şey bu. Bakın değnek üçlüsü ve kupa sekizlisi var burada. Değnek üçlüsünde önümüzü görmek istiyoruz artık. Yani bir adım sonrası, bir adım sonrası için bir plan belki de önümüzü görmek istiyoruz ama yanında kupa sekizlisi var. Yani sanki burada bir arayış, aslında bir şeyler hayatta belki eksik ya da tek bir şey eksik önümüze baktığımızda bunu görüyoruz. Ama e, bu arayıştan geri döndüğünüzü düşünüyorum. Yani o arayışa çıkmışsınız ve o arayıştan geri dönmüşsünüz belki de. Ya da dönmeniz gerektiğini düşünüyor da olabilirsiniz. Öyle bir arayışta olmamalıyım gibi de düşünüyor olabilirsiniz. Ya da tam tersine o arayışa çıkmak da istiyor olabilirsiniz ama bu sanki yapmamanız gereken bir durummuş gibi görünüyor. Bakın gitme gibi bir isteğiniz var ise bu gitme durumu da e, atıyorum korkuyla alakalıysa, kendimi feda etmekle alakalıysa bir gitme isteği ise, bir arayışsa eğer, bu yapmamanız gereken bir şey, onu söyleyeyim. Ama burada yapmanız gereken de yedinci ev geldi tam tersine, ortaklıklar, işbirliği, romantik ilişkiler. Belki burada hani kendinizi, kendinize belki set çekmek, bilerek belki set çekmek bilinçli bir şekilde daha iyi olabilir. Bu arada bunu sadece, gerçi yedinci ev geldi diye bu şekilde diyorum. Normalde gelse mesela kılıç sekizlisi diyeti de gösterebilir bizim için, kendini kı-, kı-, kısıtlama olduğu için. Aynı şekilde mesela oruç tutma da yine kılıç sekizlisiyle göreceğiz bunu. Çünkü kendi kendine karar verdiğim bir durum, aslında kimse silah dayamıyor başına. Ee, biraz daha böyle bir de şey, acaba ilişkimizi çok başka kişilere de yayıyor muyuz ya da iyice soğuduk mu kısmı var burada. Şimdi buna ben bir biraz daha açıklığa kavuşsun diye ekstra buraya bir kart çekeceğim. Bakalım.
Aa, kılıçlar kılıçlar. Bir gidiş görünüyor burada da. Hmm, ondan kupa sekizisi ters gelmiş. Aa, okey. Tamam. Şimdi biz burada kendimizi kısıtlıyorduk ya. Belki bilinçli bir şekilde. Tamam mı? Yani bahane üretiyorsun, belki kendini izole ediyorsun, belki bir yere gitmek istemiyorsun, belki biriyle ortaklık yapmak istemiyorsun, her neyse, ya da evlenmek istemiyorsun veya da korkuyorsun gibi. Artık böyle bir karşı kıyıya gitme ya da artık bu olayların içerisinden çıkma vakti gelmiş. Kendimizi o kadar kabuğumuza kapatmayalım. Neyse artık bu bahaneler üretmeyelim. Ve burada kupa sekizisinin ters gelmesi boşuna değilmiş. İyi ki de çevirmemişim onu bu arada. Yani resmen öyle bilinçli bir şekilde gelmiş o gelmesi gerektiği için. Sanki orada da bir korku çalıştırıyoruz. Yani ben gidersem ne olur ya da gitmemeli mi, gitmemeliyim ya da geri dönerim gidersem gibi bir korkunuz da olabilir. Ya bir harekete geçmek veya bir yere gitmek veya taşınmak, her neyse yer değiştirmek. Sanki bir şey olur ve geri dönersiniz. Bu, bu da size bir yenilgi gibi geliyor olabilir ve hiç yerinizden kıpırdamıyor olabilirsiniz ama neydiyse konu onu söyleyeyim. İşbirliği yapmak, yer değiştirmek, birazcık o mağaranın dışarısına çıkmak çok çok iyi gelir sizin için. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizlere. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz. Bakalım ne yapmalısınız? Ay ne kadar güzel. Ne yapmamalısınız? İlginç. Peki. Şimdi ne yapmalısınız kısmında değnek şövalyesi ve dünya kartı var Satürn'le birlikte. Satürn bizim için iş dünyasını temsil edebilir ki değnek şövalyesi e, sorumluluk alma, yeni bir pozisyona getirilme veya bazen yolculukları işle alakalı da olması çok muhtemel. Genelde kara yolculuklarını görürüz değnek şövalyesi de bu arada gösterebilir ve varılması gereken noktaya varma, o noktaya odaklanma, istediğiniz varmak istediğiniz duruma aslında odaklanma. Şimdi ilginç bir şekilde burada dünya kartı da Satürn etkisinde bir kart bu arada. Yine Satürn geldi. Dolayısıyla iş çok fazla konuşuyor olabiliriz burada. Yapmanız gereken şey de o kariyere odaklanma, işle alakalı hedefe odaklanma, belki bir terfinin gelmesi yine söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra eğer işten konuşmuyorsak, konu kariyer hayatı değil ise de bizim için disiplin olmayı gösteriyor olabilir.
Yani sorumluluk almak artık belki de ilişkide, tamam mı? Yeni sorumluluklar alma veya da sorumluluk verme karşı tarafa, fark etmez. Ama burada artık bir tık daha gerçekleri konuşuyoruz. Burada bir tık daha realist oluyoruz. Hayalperest olmuyoruz, tamam mı? Yani tamamen e, ger- daha gerçekçi davrandığımız bir dönem var ve bize bunu tavsiye ediyor. Diğer tarafta da bakın tam tersi Neptün'le birlikte gelmiş. Burada da hayaller vesaire, e, bunlardan konuşuyoruz. Para dokuzlusu ve yanında ne var? Kupa dokuzlusu. İki tane dokuzu yan yana gelmiş. Burada hem duygusal doyum, hem parasal doyum, hem özgürlük, ama hem özgürlüğe sahip olup hem de o parasal tatmine de sahip olma var. Yani hem e, iş yerinde ya da iş yerinde veya ilişkide fark etmez. Hem özgürlüğüm olacak hem de parasal veya duygusal tatminde de olacağım. Yani aslında çok fazla e, bir istek var. Bir tık hayalperest davrandığımızı gösterebilir ve davranmamamız gerektiğini. Yani bunlardan birinden biri olacak olabilir ya da bizim bu konuda birazcık daha gerçekçi davranmamız gerekiyor olabilir. Yani hem çok rahat edeyim ama çok para kazanayım veya da hem işte çok özgür olayım ama aynı zamanda işimi de seveyim ama aynı zamanda şöyle de olsun gibi, bu kariyerden örnek veriyorum ama bu arada başka bir şey de olabilir. Yani hepsi bir arada olmayabilir. O nedenle bu konuda biraz hayalperest davranıyor olma ihtimalimiz var. Ona dikkat edelim. Eğer ki hani ne yapmalıyım ne yapmamalıyım kısmında açıkçası. Dolayısıyla yeni görev edinmek, sorumluluk sahibi olmak, kendini disipline etmek, gerçekçi düşünmek, daha hayata gerçekçi yaklaşmak bizim için çok daha elverişli olabilir bu noktada. Onu söyleyelim. Bakalım şimdi bir de ya başka bir yorumum daha olacak. Şimdi Satürn etkisinde özellikle iş güç sorduysanız diyorum ben. Bizim için devlet işleri, devlet memuriyetini de gösterebilir. İnşaat sektörü, harita mühendisliği, emlakçılık gibi böyle daha toprak, toprağın üstüne yapılan o işte kemik durumu, hani o ev çıkma, inşaat, binaları bizim için temsil edebilir. Büyük kurumsal firmaları gösterebilir. Bunun yanı sıra eğer ki sağlık sektöründen bahsediyorsak işte kemikler, cilt, dişler, saçlar gibi alanı gösteriyor olabilir bizim için. İşte omurga vesaire o bölümü de bizim için gösteriyor olabilir. Diğer tarafa baktığımızda uzak durmamız gereken Neptün'de genelde sanat konuşuyoruz. Edebiyat, tiyatro, resim hiç fark etmez. Bütün sanat dalları içine, içine giriyor. Bunun yanı sıra yine kimya ve ilaç sektörü de işin içine girecek. Suyla alakalı mesleklerle girecek. Özellikle meslekle alakalı bir şey sorduysanız bu da belki sizin için yardımcı olabilir. Yapmamanız ve yapmanız gerekenler konusunda. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Hoş geldiniz üçüncü deste sahipleri.
Evet, yapmanız ve yapmamanız gerekenler. Ne varmış? Değnek onlusu, kupa üçlüsü ters, şeytan, kupa ikilisi ters. Aa, okey. Bu arada bayağı ilginç. Bugün ters kartları düzeltmiyorum. Yani öyle denk gelmiş, öyle kalsın, bir şey vardır diye o şekilde yorumlayacağım açıkçası. Şimdi yapmamız gerekenlerde sorumluluk alma görünüyor burada. Kupa üçlüsü ters bir şekilde gelmiş. Burada eğlenmenin aslında tam tersi diyemeyiz buna. Ancak birazcık belki eğlenme, işte sosyal hayat vesaire, belki bunlara birazcık e, dikkat etmemiz gerekiyor olabilir yapmamız gereken de. E, ya da bunları çok çok unutmuş olabiliriz. Onu da söyleyeyim yani. Aşırı fazla unutmuş da olabiliriz o noktada. <laughs> Ama zannetmiyorum ya ben bu e, birazcık sosyal yaşamı. Aa, tamam. Şimdi bir sosyal yaşam derken e, internet ya da illaki sosyal böyle birebir görüşmek değil, her şey olabilir, tamam mı? Sosyal medya çok fazla vakit geçiriyorsak veya da arkadaşlarımıza çok fazla vakit geçiriyorsak, çok fazla işte dışarıya çıkma, birileriyle görüşme veya da belki alkol alma, yine kupalarda her zaman görebileceğimiz bir şey, fark etmez. Veya da hayata böyle çok fazla işte eğlence yönünden bakıyorsak ve hep eğlenmek ve sadece eğlenmek istiyorsak, örnek veriyorum, ya da konuyla ve durumla alakalı biraz sorumluluk almak tavsiye ediliyor. Bu noktada birazcık o sosyal yaşama hafiften ara vermek ya da en azından tamamen vedalaşmak değil ama dengede tutmak. Çünkü sorumluluklarımızı da unutuyor olabiliriz bu noktada. Ağır bir şeyin altına girmek istemiyor olabiliriz. Biraz daha eğlenmek istiyor olabiliriz ama dikkat edelim bu noktada. Çünkü şey istiyoruz yani, gerilim yaşanabilir artık hani sorumluluk almazsak veya daha çok fazla eğlenmeye odaklanırsak arada böyle bir gerginlik de oluşabilir bu noktada. Yapmamamız gerekene baktığımızda şeytan kartı ve tılsım ikilisi ters gelmiş burada. Şeytan kartı uçlarda davranışları gösteriyor. Ee, buna çok dikkat etmemiz lazım. Uçlarda davranış konusunda. Ee, ne olabilir? Uçlarda kıskançlık mesela. Ya da aşırı yeme ya da hiç yemek yememe neredeyse. Kendini aç bırakma. Ee, veya da birine böyle birinden kopamama, böyle körü körüne bağlanma veya da tam tersi. Ama uçlarda davranıyoruz burada ne oluyorsa. Yani ya siyahız ya be- beyazız, ortamız yok gibi. Yanında da tılsım ikilisi ters. Tılsım ikilisi normalde düzdeyken bize e, adaptasyonu gösteriyor. İki işi aynı anda yapabilme, dengeli bir şekilde yapma becerisini gösteriyor. Adapte olabilmeyi gösteriyor. Dualiteyi becerebilmeyi gösteriyor aslında orada. Belki hatta iki işte birden çalışmayı da gösteriyor olabilir o noktada. E, ve uyum sağlama becerisini gösteriyor bizim için.
İdare etme vesaire. Ama ters geldiği zaman bunların açıkçası anlamı birazcık tersine dönüyor diyebiliriz. Dolayısıyla çok katı davranıyor olabilirsiniz bir konuyla alakalı veya da hiç idare etmiyor olabilirsiniz, adaptas, adapte olamıyor veya olmayı reddediyor olabilirsiniz açıkçası. Veya da tek bir şeye yönleniyor olabilirsiniz. Hayatınıza tek bir yön katmış olabilirsiniz. Bu ne demek? Mesela sadece eğleniyorum, sadece dışarı çıkıyorum ya da sadece çalışıyorum, tam tersine. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Ya da sadece kitap okuyorum. E kitap okumak kötü bir şey değil ki. Tamam ama insanlarla konuşmuyorum ki. Yani her şeyin yeri farklı ya hani. Evet, belki çok faydalı bir şey yaptığını düşünüyorsun kendin için ama uçlarda, hani böyle siyahla beyaz gibi uçlarda yapıyor olabilirsin. Dolayısıyla burada o adapte olmayı da öneriyor bizim için ya da artık başka şeyleri de araya katmayı, başka şeyleri de e, empoze etmeyi hayatımıza öneriyor. Su elementiyle birlikte gelmiş ki burada işte duygularımızdan bahsediyor. Fazla duygusal düşünüyor ve fazla duygusal davranıyor da olabiliriz. Veya da duygusal bir dönem, duygusal boşluk yaşayıp o yüzden biraz aşırılıklar yapmış olabiliriz herhangi bir konuyla alakalı. Yani atıyorum çok yiyorsam belki de aslında o duygusal açlık. Örnekti bu bu arada. Veya da tam tersine. İşte hiç yemiyorum, kendimi aç bırakıyorum çünkü duygusal olarak bir şeye incindim ve kırıldım gibi düşünebilirsiniz. Ee, ama burada eğilmemiz gereken konu belki de bu kadar fazla duygusal olmamak veya da acaba doğru yerde doğru duygusallığımı uyguluyorum ya da birazcık fazla aşırıya mı kaçıyorum gibi de düşünebiliriz bu noktada. Şimdi size ben buraya bir kart daha çekeceğim. Özellikle şuraya. Aa, bak ölüm kartı geldi, bir büyük arkana. Burada dönüşüm var. Farklı bir forma geçme var artık bizim için. Ee, özellikle bu prangalarımızdan kurtuluyoruz, tamam mı? Kendi kendimize esir ettiğimiz bir durum olabilir. Ee, o esaretten kurtulmamız gerekiyor. Bunda böyle çok hani duygularımızla sanki teslim olmuşuz gibi ama böyle farklı bir forma geçme, dönüşme, küllerinden yeniden doğma durumu var gibi görünüyor. Bir süreç yaşıyor olabilirsiniz şu anda. Gergin de hissediyor olabilirsiniz bu arada. Bir tane de şey çekeceğim size. Sizinki çünkü önemli bir konu gibi duruyor bu arada. Diğerleri için önemsiz demiyorum ama özellikle şuradaki şeytanla yani böyle bir kendimizi bir şeye hapsetmişiz ama ne acaba? Ay kartıyla birlikte geldi. Evet, bizim duygusal ihtiyaçlarımız var diyor. Yani beslenmeye veya da beslemeye ihtiyacımız var. Belki bizim için anneyi de temsil edebilir. Bu bu arada onu da söyleyeyim. Ee, bunun yanı sıra o duygusal olarak beslenmemiz veya da beslemek istiyor olabiliriz. Yani burada her ne yapılıyorsa fazlasıyla ya ben belki de o anne olma ya da baba olma güdüsünü hissediyorum durduk yere biri üzerinde ve Belki benim vazifem olmadığı halde çok fazla şey veriyor olabilirim. Ya da kendime bir istemsizce aslında bir anne veya bir baba arıyor olabilirim. Ve e, oradan beslenmek istiyor olabilirim. Ya da işte atıyorum işte arkadaşım veya sevgilim her neyse ama e, böyle resmen burada gösterdiği gibi ya prangalarla bağlanmak gibi körü körüne uçlarda bir şeyde yaşıyor da olabilirim. Bu bir örnekte veya işte kıskançlık gibi de düşünebilirsiniz. Her neyse ama duygusal olarak bir açlık veya bir ihtiyaç olabilir burada. Verme veya alma bu arada fark etmez. Yani illaki al, duygusal olarak alıcı olmak zorunda değilsiniz. Fazlasıyla birisine akıttığınız bir durum bile olabilir bu noktada ki aa, kupa üçlüsü burada o dökülmeyi gösterebilir bizim için. Bakın kupalar ters olduğunda ne oluyor? O kupaların içindekilerin hepsi dökülüyor değil mi? Belki ağlamaya ihtiyacınız var bir noktada. İçinizi dökmeye ihtiyacınız var. Bu da olabilir yani. Çok gerilmiş olabilirsiniz. Ama işte çok katı bir pozisyonda tutuyor olabilirsiniz kendinizi. Yani hiç esnemiyor olabilirsiniz o noktada. Ve yapmanız gereken biraz daha esnemek belki de kendinize karşı. Özellikle duygusal olarak. Bunun üzerine düşünülebilir. Üçüncü deste sahipleri konu özel olabilir bu arada. O yüzden hani konu ne falan diye sormuyorum burada ama ne hissettiniz bu bu destede? Ne, ne, ne hissettiniz? Paylaşmak isteyen paylaşırsa sevinirim açıkçası. Merak etmedim değil bu deste sahipleri nasıl bir süreçten geçiyor ama dediğim gibi bunlar özel konular. Açık açık gidip orada paylaşmak zorunda değilsiniz ama belki işte küçük bir ne yaşadığını anlatmakla alakalı değil ama desteğiyle alakalı ne hissettiğini anlatmak belki olabilir gibi söyleyebilirim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.